Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Şarkıcı Serdar Ortaç ve sevgilisi Seçil Gür, Yelda Kırçuval'ın Instagram canlı yayınına konuk oldu. Hayranları tarafından canlı yayında evlenme teklifi etmesi istenen 50 yaşındaki popçudan cevap gecikmedi. Gülşen ve Sezen Aksu gibi isimlere benzetilmesiyle ilgili konuşan Seçil Gür, Gülşen'i çok sever ve kalemini çok başarılı bulurum. Sezen Aksu'ya da benzetilmekten şeref duyuyorum tabii ki. Benim için inanılmaz iyi bir şey ama ben devamlı birilerine benzetiliyorum. Nedense Seçil olarak kabul görmedim şeklinde konuştu. Ajda Pekkan'a da çok benzetiliyorum diyen Gür, bunlar gerçekten güzel isimler ama son çıkardığım şarkımı Aleyna Tilki'ye benzetmişler. O bana benzeyebilir doğru ama ben ona benzeyemem ifadelerini kullandı. Seçil Gür, Yelda Kırçuval'ın siz ayrıldıktan sonra Serdar'la bir yayın yapmıştım. Çok mutsuzdu, karamsardı. Şimdi ise gözleri ışıldıyor. Evlilik düşünüyor musunuz sorusuna yanıt verdi. O kadar çok seviyorum ki Serdar'ı. O da bunu hissediyor diyen Gür sözlerine şöyle devam etti. O da beni seviyor. Evlilikle ilgili konuşmuyoruz. Ama konuşurken 5 yıl sonramızı birlikte nasıl yaşlanacağımızı düşünüyoruz. Allah nasip etsin tabii ki. Şu an çok mutluyuz. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a